Merhaba arkadaşlar, bugün Interrail üzerine bazı sorularınıza cevap vereceğiz. Ee, ilk sorumuz Interrail nedir? Ee, Interrail... E... Tamam. Tamam. Piştir. Merhaba arkadaşlar, bugün Interrail üzerine bazı sorularınıza cevap vereceğiz. Birinci sorumuz Interrail nedir? Interrail dediğimiz şey bir tane tren biletini alıyorsunuz ve Avrupa'nın bütün şehirlerini gezebiliyorsunuz. İstanbul'da yaşayanlar ya da diğer Avrupa şehirlerinde yaşayanlar bunu şöyle düşünebilirler. Ee, mesela İstanbul'dakinin adı Akbil. Akbil gibi Avrupa'da e, bir trene biniyorsunuz ve baştan sona e, ülkeleri geziyorsunuz. Örnek veriyorum, Roma'dan trene bindiniz. Nice, Monaco, Barcelona şeklinde böyle kendi rotanızı çizerek seyahat edebileceğiniz bir tren biletinin adıdır. Ee, bir tur gibi değildir bu arada arkadaşlar. Kimse sizin için bir şey yapmaz. Bütün her şeyi Interrail boyunca kendiniz halledersiniz. Ee, bu yüzden de aslında böyle şey, e, hani hepimiz Into the Wild filmini izlemişizdir. Böyle Eddie Vedder arkadan romantik şekilde müziği vurur ve sizin böyle alıp gitme ruhunuzu e, ya da böyle seyahat aşkınızı en üst levele çıkarır. Biraz bunu yansıtan bir seyahat şeklidir ve e, diğerleriyle kıyaslayabileceğiniz bir gezi değildir. Çünkü Interrail ve benzeri bir gezi Avrupa'da ya da dünyanın hiçbir yerinde yokturdur ve e, gönüllülerin oluşturduğu bir seyahat şeklidir. E, Interrail e, Avrupa Devlet Demiryolları'nın gerçekten öğrenci kesimine ve e, seyahate teşvik etmek için e, parası çok olmayanları yönlendirmek amaçlı yaptığı bir seyahat şeklidir. E, ve aslında bizim de hem Interrail Türkiye'de hem kendi bloglarımızda en çok tavsiye etmemize sebep olan şey de budur.